Satışlar daha başlamadı.
Fiyatlar şu anda makul.
bir ton üç yüz yirmi kilo. Abi bu hayvan Ardahan'dan geldi. dokuz ay arpayla baktık. Şu anda bir ton üç yüz yirmi kilo. Sattık. Alana Allah kabul etsin. üç yüz kırk bin liraya on iki yıllık müşterime tercihiyle verdim.
Kars'tan geldim ben. Tam elli senedir buradayım. Bu kurban pazarındayım. Yalnız buranın hizmetinde de biz çok memnun, çok güzel.
Burada fiyatlar nasıl?
Fiyatlar iyi. Piyasalar yeni yeni oturuyor.
Erzurum'dan geldim. Fiyatlar şu anda makul. Yani geçen senenin fiyatlarının aynısına gidiyor.
Ben Azeriyim. İyidir ya. Hamdolsun. Güzel yani.
Hareketlilik var mı yoksa durgun mu?
Var şimdi çay paralarını aldı ya vatandaş. Daha iyi olacak inşallah.
Ardahan Göle'den geldik. Satışlar daha başlamadı. üç gün oldu geleli.
Fiyatlar nasıl abi pazarda?
Fiyatlar e, normal. Yani düşük de değil, yüksek de değil, normal. Yem fiyatları geçen yıl aynı dönem beş yüz liraydı. Şimdi yedi yüz elli lira, yedi yüz yedi yüz elli arası. E, samanda bir fark var. Tırla geldik. Geçen yıla göre yüzde yirmi, yüzde otuz farklı. E, çoban maliyetleri yüzde otuz, yüzde kırk arttı geçen yıla göre. Geçen yıl yetmiş üç tane malla geldik. Bu sene kırk dokuz tane getirmiş.